Güzel bir yaz dönemi sona erdi. Tuzla'dayız. Törenlerle okulların açılışını kutluyoruz.
Sevgili öğrenciler, sizler bu milletin geleceğisiniz. Siz sadece bugünü düşünen değil, geçmişi bilen, geleceği tasarlayan, bunun projesini yapan geleceğin teminatısınız. Hepinize başarılar diliyorum. Eğitim öğretim yılı ve İlköğretim haftası tekrar kutlu olsun.
Her yıl büyük bir heyecanla bu haftayı kutluyoruz. Yani öğrencilerimize tekrar buluşmanın, kursiyerlerimize tekrar buluşmanın keyfini yaşıyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz.
Açmış bulunuyoruz. Ben programa katkı sağlayan öğrencilerimize, öğretmenlerimize, müdürlerimize, ilçe milli eğitim müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Biz yaklaşık 25 yıldır bu işi yapıyoruz ama aynı heyecanı ve bu heyecanı üzerine her yıl katarak devam ediyoruz. Çocuklarımızla birlikte eğitim öğretim faaliyetini en iyi şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Yaz dönemi sona erdi. Eğitim öğretim yılı törenlerle kutladık. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle yeni eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize, velilerimize, eğitim camiamıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Velilerimizin yaz dönemi boyunca bir kayıt telaşı vardı. Bu sona erdi. Çocuklarımız da bu sürece başlamış olmanın mutlu ve heyecanını yaşıyoruz. Bugün de Binali Yıldırım İlkokulu olarak çocuklarımızla birlikte bu sahil alanında ilk öğretim haftası kutlamalarında bulunmanın mutluluğunu yaşadık. Yeni eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.